Bak. Evet, yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Ben Turan Tuna YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar e, sabahtan beri çok çalıştım. Dedim bir video yapayım sizler için. Şöyle kalkalım. Aşırı derecede yoruldum bugün ya. Şimdi arkadaşlar sabahtan ne yaptım? Alayım şöyle kamerayı. Kameraman arkadaşımız da. Şöyle karşıda arkadaşlar transitinden o günü ben şaharları bağladım. Şahar dediğimizde löbiye çubuklarını. Şöyle getirdim, yığdım buraya. Arabanın üstündeydi. Şu arabanın üstünde de sandık iplerimiz var. Bugün sandık yapacağız sizlerle beraber. Sandık bağı. Ee, bakın şöyle yığdık. Bakın orada da var. Epey bir şaharımız var. Ortalama iki bin adet. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi yavaştan geçer. Evet canlar, şu anda e, dediğim gibi geldim buraya bostanımıza. Bakın ben burada dört bağ, iki, üç, dört tane var burada. E, şimdi bunu da yapmıştım. Bura kalkmadığı için şey yaptım. Şimdi bunlar löbiye bağı dediğim gibi. Ben buraya iplerini koydum. Alper at bakayım oğlum bir tane önce önden. <laughs> Seni biraz çalıştıralım bugün ya. Şimdi arkadaşlar bunu böyle sıkıp çiğneyeceğim üstünde. Sen videoyu al oğlum. Ben istersen hızlı hızlı basayım. Ba- basayım bunları. Bak şimdi. Beni iyi göster Alper'e. Şimdi arkadaşlar bunu elimizde toplayıp bunun içine atıyoruz. Bu sıfır maliyetle dediğim gibi ot balyası yapılır. Kendi elimizle biçtik. Yani hiçbir para yok burada bu işte dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar bunları da toplayalım. En baştan toplayalım. Ya işte köy yerinde mesela bazı insanlar biliyorum. Bizde de var. Bizim köyde de aşırı derecede balya makinesi var. Ama gerek var mı balya makinasına? Şimdi insanların üç bin dört bin balya otu oluyor. Adamları mecbur almak zorundalar dediğim gibi. Ama benim böyle bir fazla bir otum olmuyor. Tabi öncelerden vardı da bizim. Yani fazla da para vermeye balya makinesine gerek yok. Şimdi arkadaşlar şunu da getirelim. Şimdi arkadaşlar şu dili, e, diplerde kalan mesela otçuklar var böyle. Bunları ayağımla e, topluyorum. Bakın mesela şu an topladım güzel şekilde. Şu etrafını da toplayalım. Bakın üstünde ne güzel görüyor musunuz? Bu biraz da eğlencelidir köyde mesela şehirdeki insanlara göre. Bakın mesela şu anda çiğnedim bu otu. Şimdi aşağıdaki şeylerden alıp geleceğiz. Otlardan. Gel gidelim arkadaşlar. Bunu daha mecbur yapacak bir şey yok. Burada az ot varmış. Ben sayıyordum ki çok var. Ee, Bakın bunları da böyle ayağımızla topluyorum bir araya. Bol bol ki bir seferde çok iş görelim. Mesela şu yolunmamış löbiye kabuklarını da böyle topluyorum. Şu kadar yeterli bir sefer götürmek için. Alıyorum böyle. Üstüne koyup tekrardan basacağım canlar. Bakın böyle koydum, tekrardan basacağım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi demin bağımız yukarıdaydı. Orada ot bittiği için buraya getirdik. Kardeşim de küçük biraz zorlandı. Ama heriftir kendisi. Şimdi arkadaşlar biraz bastım. Yine çiğneyeceğim. Bu işlem yani böyle devam eder devamlı olarak. Dediğim gibi böyle basacağız, çiğneyeceğiz. Ee, bakın mesela şurayı göster Alper. Buralarda da az kaldı. Bir bağ daha çıkar çıkmaz var. E şimdi ben şu altta var biraz da. Bu alttakileri de getirip koyacağım. Ondan sonra bitireceğim. Ee, ve bağlayacağım ipleri. İpleri bağladıktan sonra da bakın mesela bir kucak burada var. Alperen sen bırak da video sen boş ver oğlum. Yapıyoruz dediğim gibi. Şöyle başlarını ben yuvarlak bir şekilde yapıyorum. Bunu böyle getiriyoruz. Bakın mesela iyi bir şekilde sıktım. Şimdi sıktıktan sonra da böyle imlek dediğimiz bir olay var. Böyle yapıp e, bağlıyoruz. Aynı şekilde üç adet ip bağlıyoruz ki buna dediğimiz şekli alsın. Yoksa olmuyor. Bakın bunu da aynı şekilde iplerini buralara bağlıyoruz önceden. E, ipleri geçirirken. Sonra bunu böyle yapıyorum dediğim gibi. Bakın. Bak bu mesele oldu. Şimdi imleğini gel biraz yakından göster Alper. Şöyle mesela getirdik ya arkadaşlar. Böyle yapıp böyle yapıp bırakıyoruz. Ve açılmıyor. Şimdi bunu ben tek başıma nasıl çıkarıyorum? Böyle yatırıyorum bunu. Yattı görmüş olduğunuz gibi.
Yattıktan sonra da bakın şöyle dizlerimle vuruyorum. Ve böyle çıkıyor. Şimdi şuraya geç istersen daha iyi olursa. Bak e, Alper şöyle gel. Oğlum. Bakın arkadaşlar dediğim gibi böyle oldu. Ondan sonra tutup iki elimle çekiyorum. Tek başıma yaptığım için. Normalde iki kişi karşılıktan tutuyor. Bakın güzel bir bağımız çıktı. Hayvanlarımız için e, bir vakit <laughs> alaf çıktı. Fasulye samanı diyorlar bunu. E, buna fasulye samanı diyorlar dediğim gibi. Ve bunu e, patosa verip şey yapıyorlar. E, bunu kullanıyorlar. Şimdi arkadaşlar bir bağda otum kaldı burada. O bir... Evet canlar, dediğim gibi şu anda son bağımızı da bastık. Şimdi ben bunu çıkarayım sizin gözünüzün önünde. Bakın şöyle. Ee, şöyle karşısına geçiyorum. Sen dur Alper. Şöyle ayaklarımla böyle basıyorum. Bakın böyle bastım. İçeriden dışarı doğru. Alperen düzgün tut kardeşim kamerayı. Bakın şöyle bir bağda. Allah'a bin şükür. Hayvanların bir vakitlik daha <laughs> alafı. Dediğim gibi arkadaşlar çok pahalı saman fiyatları falan filan. Derken hayvan salyanlar, ondan dolayı şey yapıyorum. Bakın bitti. Şimdi el arabasını getireceğim. Ver bana telefonu Alperen. Bakın şöyle kusura da bakmayın. Bakın bir bağ daha ot. Böyle altı tane otumuz oldu burada. Şimdi bunları el arabasıyla taşıyacağız. Evet arkadaşlar şimdi taşımaya başladım. El arabam burada. El arabamın üstüne teker teker koyup taşıyorum. Alperen. Gel de oğlum beni videoya al. Şimdi arkadaşlar şu el arabasını alıp ben bir balyenin yanına gideyim, herhangi bir balyeni. Mesela yukarıdakiler Alper'in uğraştığı şu anda. Gel Alperen sen videoyu al. Nasıl? Evet arkadaşlar dediğim gibi şu an bunları böyle teker teker koyuyorum üstüne. Bakın mesela şu an koydum. Ondan sonra el arabasını sürüp oraya yığacağım altı tanesini de. Ondan sonra transit kamyonumuz var. Onu şimdi göreceksiniz videoda. Ee, bundan gidip şey yapacağız.
Evet. Göreceğiz.
Bunları şeyimize götüreceğiz. Bacamıza, orada da en son videoyu bitireceğim.
Bitirelim mi abi videoyu?
Evet arkadaşlar dediğim gibi balyalarımızı taşıdık, şu an bitirdik. Bu yanda da iplerle dırmığımız ve sandığımız var. Şimdi transiti getireceğim. Ondan sonra da e, yükleyeceğiz.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi otlarımızı indireceğiz. Ulan bayağı da sıkışmışlar ya. Bir de taşımızı alalım hemen. Bakın şöyle hızlı hızlı atalım. İsteyen alan olur. Bu burada dursun böyle. Bakın şimdi e, şöyle hemen bakın yüklüyoruz dediğim gibi. Bakın işte. Evet canlar, şimdi bitirdim. Gidiyorum. Ee, en son orada indirirken de videoyu bitiririz yavaştan. Bakın böyle altı bavutumuz oldu dediğim gibi. Canlar şöyle bacağa geldim. üç tanesini koydum. Kaldı arabanın içinde üç tane. Bakın buralara da yığıyorum. Burada da fazla bir alan kalmadı. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayalım. Bu destekler sayesinde büyüyoruz. Bu tip videolar daha sık gelecek yaparsanız. Biz de yani bir emek aldığımızı bilelim hiç olmasa dediğim gibi. Evet arkadaşlar.